Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili akrep burçlarım. Sevgili akrepler, evet gayet güzel bir ayın içinde olmanıza rağmen dikkat etmeniz gereken tek şey Retro Merkür. Evet, bu Retro Merkür'den herkes korkuyor. Sizin de aile ve yuva içinizdeki ilişkilerinizi etkilediği için dördüncü evinizde bilinçaltınız çok karışık. Bazı insanlara, aile içinde kan bağı olduğunuz insanlara nasıl davranmanız gerektiği konusunda bayağı bir düşünce sisteminizi yokluyorsunuz. Hani bazen haksızlığa uğradığınızı zannediyorsunuz ki zaman zaman bunları hep yaşadığınızı siz de biliyorsunuz ve makarayı başa almak, her şeyi yeniden düşünmek, yeniden taşları yerine oturtmak tabii ki çok zaman alıyor. Evet sevgili akrepler, zaman zaman yaşadığınız olaylar karşısında kendinizi biraz sarsılmış hissedebilirsiniz ama evren size çok güzel sinyaller veriyor. Evet, Satürn parasal konularda sizi biraz denetliyor. Paranızı harcama konusunda çok dikkatli olmanız gerektiğini defalarca söylememize rağmen zaman zaman yine de hata yapabiliyorsunuz. Evet sevgili akrepler, öncelikle ayın 11'ine kadar evinizle ilgili problemleri halledin. Evinizde bir takım tamiratlar olabilir. Evinizin aletleriyle ilgili bozulmalar, ev aletleriyle ilgili işler, tüm bunlar, bu yapılanmalar sizin canınızı sıkabilir. Ama ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Lütfen evinizde yarım kalmış ne kadar olay varsa tamamlayın. Fazlalıkları atın. Evinizi bir arındırın. Enerjisini büyütün. Güzelleştirin ve kendinizin rahatladığını ve böyle bir sakinleştiğinizi hissedeceksiniz. 11 Şubat'tan sonra artık işler daha düzenli olacak ve artık evle ilişkinizi kesip daha bir sosyalleşeceksiniz. Venüs 20 Şubat'a kadar Balık burcunda. Evet, 20 Şubat'a kadar eski dostlar, eski sevgililer sizi tabii ki yoklayacaklar. Hani duygularınız ne alemde, eskiden yaşadığınız olayların son hali nedir? O geçen uzun süre zarfında neler hissettiniz? Bunları öğrenmek isteyecekler ya da uzun süredir gitmediğiniz sosyal aktivitelerde ya da beraberliklerde sizi de görmek isteyecekler. Evet, güzel, hoş ve iyi yıllarınızdan, aylarınızdan biri sevgili akrepler. Bir de biliyorsunuz uzun yıllar Satürn etkisindeydiniz, ondan da kurtuldunuz. Sadece parasal konulara lütfen dikkat edin. 21 Şubat'tan sonra Koç burcuna geçecek olan Mars 21 Şubat'a kadar sizin 5. evinizde yüksek bir enerji veriyordu sosyal hayatınızda ama 21 Şubat'tan sonra daha çok çalışmanız gerektiği konusunda size sinyaller gönderecek. Fakat iş yaptığınız insanlarla iletişim içinde olmanız gerektiğini siz de biliyorsunuz ama bazı insanlar sizinle aynı senkronda olmuyor, aynı duyguları duymuyor ve sizi kızdırabiliyor. Lütfen öfkelerinize gem vurun, daha sakin davranın, sonunda kazanacak olan siz olacaksınız diyoruz ve sevgili akreplerimize de güzel bir ay diliyoruz.